Kadir ne oluyor burada ya? Bir hareket var.
E işte.
Şşt, alo.
Kangalın malakın
Alo.
kangalın şey işte yavruları bunlar. Daha iki aylık, bir aylık yine bunlar.
Yavrum. Yavrularım. Şu mu bizimki abi?
Yok şimdi sahiplerini telliler baksana.
Şu değil mi? Şu. Şu bizimki değil mi? Bak şu.
Daha bir aylık.
Bizim tomruk bu.
Düşünsene bunun altı aylık olduğunu. Daha şöyle.
Bu benim olacak.
Babası da böyleydi. Koca kafa. Bak benim de isterim de şu bak. Gibi görüyor musun? İşte bak. Ah ah. Baba bak gel gel yaklaşsana bak.
Kangal çiftliği. Bılak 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 bılak. Gel. Canım. Aslanım. Pis, pis, pis. Wow, wow, wow. Ne oluyor sana, ne oluyor ki? Kıskanç. Kıskanç.